Selam YouTube, ben Emir. Bugün sizinle beraber Minecraft server nasıl açılır Hamachi ile onu göstereceğim sizlere. Başlamadan önce şunu söyleyeyim, ben bunu böyle bir videoda TikTok'a çektim. Bu daha detaylısı olacak. Burada daha detaylı anlatacağım. Biraz uzun olabilir ama elimden geldiği kadar size anlatacağım. Umarım bilgilendirebilirim. İnşallah siz de kurabilirsiniz sunucularınızı. Şimdi başlayalım. Öncelikle niye böyle bir sunucu ihtiyacınız olabilir? Hani Aternos gibi siteler varken kendiniz plugin test etmek istiyorsanız, yani kendiniz bu işlere merak sardıysanız, VDS falan alıp ileride atıyorum böyle bir sunucu açarım diyorsanız, sizin kendiniz böyle burada yapmanız daha iyi. Aternos'takiler falan eyvallah güzel ama sizi kendi başınıza bırakmıyor. Çok kolaylaştırıyor işi. Birazcık siz hani zorlanın, öğrenin bir şeyler. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle bir bizim serverımızı indirmemiz lazım. Bunu yaparken server versiyonunu seçelim. Mesela benimki bakın Minecraft 1.16.5'te oynayacağım. Onun yüzden 1.16 versiyonunu seçtim. Burada niye Spigot tercih ettik? Spigot arkadaşlar güzel. Evet, şimdi bakın biz niye 1.16.5 tercih ettik? Dediğim gibi hani biz Minecraft'ımız 1.16.5 olacak. Biz 1.16.5 son sürümde oynayacağız. Onun yüzden Spigot 1.16.5 tercih ettik. Bunu nasıl indirirsiniz hemen onu göstereyim. Bakın internet açtım. Buraya Spigot 1.16.5 yazdım. Bunun paper'ını da indirebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Paper'ı ne derseniz mesela paper'ı 1.16.5 yazalım. Bakın download paper MC diyor. Buradan bunu da indirebilirsiniz. Yani bu tamamen size kalmış bir şey. Ben Spigot'unkini indireceğim. Buradan indiriyorsunuz. Ben şimdi inik olduğu için kapatıyorum bunu. İndirdikten sonra arkadaşlar masa üstünüze şunu atıyorsunuz. Bunun ismini değiştirirseniz daha iyi olur. Daha yardımcı olur bize. Spigot.jar yaptım. Şeyi göstereyim. Buradan şimdi bir dosya oluşturalım. Adı işte sunucumuz. Sunucum olsun. Şimdi sunucum dedik ve bunu içine atıyoruz. Bir de şöyle bir şey atıyoruz. Bunu şimdi nasıl yapıldığını göstereyim. Öncelikle içini göstereyim. Düzenle dedikten sonra şu var. Ben bunu açıklamaya koyacağım. Siz bunu buradan alabilirsiniz. Bunu kapadım. Yeni metin belgesi. Bunun ismini sallayın. Açın. Bunu yapıştırın. Mesela buraya gelmeden şunu gösteriyorum. Görünüme basıp dosya adı uzantıları derseniz bakın şu TXT muhabbeti gelir. Bakın TXT kısmı geliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Bunu açtım. Buraya yapıştırdım bunu. Bu ne demek işte? Bunu çalıştıracak bizim Java'mızı. Hani çift tıklayarak değil de buradan çalıştıracağız. Şuradaki isme dikkat edin. Şuradaki isim şununla aynı olmalı. Bakın spigot.jar diyor. Şöyle göstereyim. .jar zaten o kısım. Kalan burası ismi. Bizim ismi neydi arkadaşlar? Spigot'tu sadece. Bunu silip buraya sadece Spigot yazıyorum. Onun için mesela NoGUI yazdığımız o beyaz ikinci konsol çıkmayacak. Hani bunlar kötü şey değil hani <laughs> virüs bulaştırmıyorum bilgisayarınıza falan. Maksimum vereceğiniz RAM miktarını da buraya yazıyorsunuz. Ben minimumu yazmıyorum çünkü hani gerek olduğunu düşünmüyorum. Maksimumdan zaten makine kendi şey yapar. Mesela ben 2 GB vermişim. Yeterli. Dosya deyip farklı kaydet deyip buradan bakın aynı yer sunucum dosyasına metin belgesi tüm dosyalar.
Sonra arkadaşlar bunun ismini de başlat yaparsanız anlaşılır olur. Nokta bat yazıyorsunuz. Bu önemli. Bunu yapmazsanız TXT'nin aynısı olur ve çalışmaz. Bunu kaydet diyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Bunu siliyorsunuz ve bakın şimdi başlat nokta bat'e basıyorum. Yükleniyor diyor. Biraz bekleyin diyor. Şeyi söyleyeyim. Eğer siz bunu kullanmazsanız, bu arada şuna bir basalım. Bakın ha. EULA'yı true yapmadığımızdan dolayı bize hata verdi. Bu normal bir hatadır. Bu hani beklediğimiz bir hata. Bunu tamam. Bunu kapatıyorsunuz. Bakın EULA diye bir şey geldi buraya. Çift tıklayıp bunu true yapıyorsunuz. Bu bir tür sözleşme. Sözleşmeyi kabul ettiğinizi söylüyorsunuz. Minecraft'ın bir şey diyebiliriz önlemi bu konu hakkında. Şimdi bir daha bir makine kursun sunucumuzu hemen. Bakın kuruluyor sunucumuz 25565 portundan açtığını söylüyor. Şu an bu sunucuya giriş yapılır. Bir açılsın tamamen, ben o sıra göstereyim. Şu an bakın şeyimizi oluşturuyor. Hop hemen şöyle en son gireyim sunucu. Şöyle bir sunucu. Done yazsın bakın. Burada done yazınca hallolacak o iş. Bakın localhost yazdık. Ve bakın sunucuya giriş yapabildim. Şu an kimse gelemez ama ben kendi sunucumu yaptım. Bakın şu şekilde. Şu an hani kimse yok ama gördüğünüz gibi oynayabiliyorum. Şimdi biz insanlar arkadaşlarınızla da soracaksınız, onu göstereyim. Kapadım bunu. Buraya da stop yazıp kapadım. Stop. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Şimdi kaydetti. Enter'a bastım, çıktım. Buraya birazcık bakalım. Burada log var arkadaşlar. Bu log sizin konsolunuz o siyah yerin ne yazdığını gösterir. Bir hata alırsanız falan buradan kontrol edebilirsiniz. Log'a bakabilirsiniz yani. Pluginler zaten bunu da istiyorsanız farklı bir videoda anlatırım. Pluginler hani güzel şeyler cidden. Sunucuların bel kemiği diyebiliriz hani. World zaten dünyamız. Nether Nether'ımız işte. End End'imiz. Bunları istiyorsanız değiştirmeyi de gösteririm. Farklı map'ler nasıl yüklenir. Zaten çok basit. Banlı insanların IP'si, isimleri falan buraları daha kullanmadık, banlamadık. Bunlar ince ayarlar hani bunları siz zaten arkadaşlarınızla oynayacaksanız yapmayacaksınız. Geçiyorum buraları hep. Server Properties diyor bakın, buna basıp birlikte Edit with Notepad diyor bende. Eğer sizde yoksa çift tıklayın. Not defterini seçin. Açın böyle. Açtığımızda burada ne var? Spawn Protection var. Sunucuda op olmayan, yani operatör olmayan biri kaç blok sonra kırabilsin spawn'dan. Mesela ben bunu çok kullanmıyorum. 0 dedim. Tick time sizin yine dokunmanız gereken query port dokunmanıza gerek yok. Bakıyorum yine sizin gerekli olup olmayacağını. Force game mode'a gerek yok. Hani bunlar arkadaşınızla oynayacaksanız dediğim gibi. Sunucu kuracaksanız birazcık daha uğraşmanız gerekecek şeyler bunlar. İleride. Game modumuz yine broadcast. Operatör olunca konsola şey yapsın mı? Böyle bir şey, bir operatör oldu. Bu şekilde bu şekilde geçiyoruz. Ben şimdi size ihtiyacınız olan şeyi göstereyim. Bakın difficult buradan burada ayarlayabiliyorsunuz. Neyse. Bakın burada max player diyor mesela. Bunu 4-5 yapabilirsiniz arkadaşlarınızla oynayacaksanız.
Onun dışında nerede nerede nerede? Server portumuz 25565 kalsın. Server IP bakın. Bu önemli. Buna geleceğim. Ve online mode true var. Bu premiumsuz Minecraft kullanıyorsanız ya BT Launcher kullanıyorsanız false yapmanız gerekiyor bunu. Onu unutmayın. Mod mesela benim güzel sunucum diyelim. Tamam mı? Birazcık şey yapalım. Online mode false yaptık. En önemli şeylerden biri de IP'miz arkadaşlar. O IP'yi de Hamachi'den alacağız. Bakın Hamachi'yi açtım ben. Hamachi basit indirmesi. Yani Logman Hamachi, direkt ismini Hamachi indir yazın. İnternette bulursunuz. İndirdikten sonra şu tuşa basıyorsunuz. Bastıktan sonra oturum açılıyor. Yoklama yapılıyor diyor. Ve size şu daha demin gördüğünüz sayfaya getirecek. Şimdi birazcık bekliyoruz. Burada yeni bir ağ oluşturdum. YouTube deneme 123. Parolası 123 123 123 123. Oluştur. Bu arada ben bunu bir silmiş olurum, hani onun yüzden hani denemeyin. Siz arkadaşlarınıza kendiniz oluşturun. Bunu oluşturdunuz. Bunun arkadaşlarınıza bilgisini atıyorsunuz. İşte YouTube deneme 123 şifresinde 123 olduğunu. Arkadaşlarınız mevcut bir ağa katıl. İşte YouTube deneme 123 123 123 deyip katılıyor. Zaten üye olduğum için bakın hata verdi. Şimdi bu arkadaşlarınız katıldıktan sonra IPv4 adresinizi sizin kopyalıyorlar. Ya da siz onlara atıyorsunuz. Şu IP yani 25 23 204 230. Şimdi bakın buraya da bunu koydum. Kaydettim. Nasıl kaydediliyor derseniz kaydet diyebilirsiniz. CTRL S'ye basabilirsiniz. Kaydediyorsunuz ve çıkıyoruz. Şu an başka bir şey yok. Başlatalım. Ve artık bakın şu sunucudan benim sunucum yazdım. Aşağı indim. Ve bakalım gelecek mi? Şimdi şu bir açılsın. Bakın bağlantı sınanıyor. Ve bakın benim güzel sunucum. Tabi güzeldeki Ü'de bir sorun çıkmış ama 5 kişilik. Burada bakın çift tıkladım. Şu an bir arkadaşım yanımda olmadığı için o giremeyecek ama normalde bu çalışacaktır. Önemli bir detay, dediğim gibi arkadaşınızın burada olması lazım. Bu 5 kişilik biterse yeni bir tane oluşturun. Devam edin. Hani herhangi bir sıkıntı çıkmaz. Ve bakın skinim gitti çünkü online modu false yaptık. Bunu mesela düzeltmek için Skin Restorer gibi pluginler yükleyebilirsiniz. Ya onun dışında şu an Hamachi ile arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Hani böyle nasıl diyeyim, kırabilirsiniz. Hani her şeyi yapabilirsiniz. Şu an köye gidebilirsiniz, kurulabilirsiniz. Survival. Normal sunucu yapmak nasıl? Onu merak ediyorsanız yorumlarda belirtin. Ben de hani pluginleri tanıtmaya başlayayım size. Olayları birazcık daha anlatayım. Bu şekilde. Yani güzel. Normal sunucu çıkarken de buradan bağlantıyı kes deyip buraya da stop'u yazıp kapatıyorsunuz ve bakın makine, yani sunucunuz burada şu şekilde sizi bekliyor. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Videoyu da beğenmeyi unutmayın eğer yardımcı olduysam. Yorumlarda da sorularınızı bekliyorum. Yardımcı olmaya çalışırım. Bay bay.